Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Önümde iPhone 15 Pro Max var. Biliyorsunuz Magic 6 Pro ile beraber iPhone 15 Pro Max'i kullanıyorum. Ancak bu sefer zaten başlıkta da gördüğünüz gibi iPhone 15 Pro Max ile beraber Apple'ın yapay zekası olan Apple Intelligence'ı detaylıca bakacağız. Apple Intelligence bildiğiniz gibi Apple'ın Artificial Intelligence olarak bildiğimiz yapay zeka yani AI'yı kendi isimlendirmesi ve özellikle beta testinde artık kullanıma açmış durumda. Ancak şöyle bir farklılık var. Eğer siz bu Apple Intelligence olarak geçen AI özelliklerini kullanmak istiyorsanız önemli bazı durumlar var. Örneğin bunu kullanabilmek için telefon kanadında iPhone 15 Pro ve Pro Max modellerine sahip olmanız lazım. Yani A17 Pro işlemcisine sahip olmanız gerekiyor. iPad kanadında da aynı şekilde söylediğim şeyleri iPadOS 18.1 Beta 1 ile de kullanabileceksiniz. iPad kanadında 5. nesil olarak bildiğimiz M1'li iPad Air, 6. nesil olarak bildiğimiz M2'li iPad Air, 5. nesil olarak bildiğimiz M1'li iPad Pro, 6. nesil olarak bildiğimiz M2'li iPad Pro ve 7. nesil olan M4'lü iPad Pro'ya sahip olmanız gerekiyor. Diğer iPad ve iPhone modellerinde maalesef ki Apple Intelligence'ı şu an için kullanamayacaksınız. Niye şu an için diyorum? Büyük ihtimalle Apple bunu ücretli bir servis olarak sunarak diğer cihazlara da söyleyecek. Onların sunucu giderlerini karşılamak için böyle bir şey yapılıyor. Ama sadece bununla kalmıyor. Diyelim ki benim gibi bir iPhone 15 Pro Max'iniz ya da iPhone 15 Pro'nuz var. Gittiğinizde burada özellikle Apple Intelligence açabilmek için telefon dilini Amerikan İngilizcesi ve telefonun bölgesini de Türkiye'den Amerika'ya çekmeniz gerekiyor. Avrupa'da olmuyor. O yüzden Türkiye'de de kullanamıyoruz. Çünkü Avrupa Birliği standartlarında şu an için buradaki özellikler kullanamayacağı için ilerleyen dönemlerde belki bir ayarlama yapılarak sağlanabilir ama şu an için Amerika'ya çevirmeniz lazım. Büyük ihtimalle Avrupa dışındaki bir ülke de olur ama hani en temizi Amerika'ya almak. Bunu da söyleyelim. Peki detaylara geçmeden önce nasıl kullanabiliyorsunuz? Öncelikle şu geriye geleyim. Size özelliklerini gösterebilmek için Focus modunda da bir gelişme var. Genele geldiğinizde burada güncelleme var biliyorsunuz. Güncelleme noktasında beta kısmında iOS 18 Developer Beta'yı açmanız gerekiyor. Bu güncellemeyi alıyorsunuz. Büyük ihtimalle ilk başta onun gelmesi gerekebilir. Sonrasında alt tarafta iOS 18.1 beta'nın geldiğini söylüyor sizlere. Evet, daha iOS 18 çıkmadan geliştiricilere 18.1 sürümünün betası geldi. Ona geçiş yaptığınızda tabii ki yedeklemelerinizi yapmanız önemli ki bir sıkıntı olmasın. Ben de öyle yapmıştım. Şimdilik bir sıkıntı yaşamıyorum. Sonrasında o iOS 18.1'e geçiş yapıyorsunuz. Bu iPad kısmında da iPadOS 18.1 Beta 1'e geçmeniz gerekiyor. Buna geçiş yaptıktan sonra burada şöyle tekrar geriye geleyim. Apple Intelligence ve Siri bölümü var. İlk başta sadece Siri olarak gözükebilir. Burada size Join Beta, daha doğrusu Join Waitlist, Join the Waitlist yani bekleme listesine gir diye bir bilgi çıkıyor. Buna tıkladıktan sonra da sizi bir bekleme listesine alıyor. Ben dün akşam hemen açılır açılmaz güncellemeyi yapıp bekleme listesine girmiştim. Bir 5-10 dakika içerisinde bana bildirim geldi ve Apple Intelligence özelliğim açılmış oldu. Burada yine şöyle bir farklılık var. Hani ben 5-10 dakikada geldi dedim ama tabii ki bugünden itibaren birçok insan kullanmak isteyeceği için bol bol bekleme listesine girmiş olabilir. Sizin daha uzun sürebilir. Bununla alakalı süreyi maalesef ki bilmiyorum. Şimdi artık her şeyi yaptık. Güncellememiz geldi. Amerika'ya çevirdik. Amerikan İngilizcesine çevirdik. Tabii ki ikinci dil olarak Türkçe ekleyebilirsiniz. Ben de hala öyle hem klavyede hem şeyde ikinci dili Türkçe kullanıyorum ki rahat rahat Türkçe yazayım. Neyse. Şimdi kurdunuz. Hangi değişiklikleri kullanabiliyorsunuz? Çünkü şu anda bütün özellikleri açık değil. İlki tabii ki Siri özellikleri. Siri kanadında artık bir biliyorsunuz animasyon değişti. Size bunu nasıl gösterebilirim? Hemen göstereyim. Hey Siri. Gördüğünüz gibi artık etraftan dolaşan ve siz konuştuğunuzda da böyle şeyler algılayan bir, yani hareketli bir yapı geliyor. Şu anda tabii ki Türkçe konuştuğum için anlayamıyor.
Getting directions to Dragon Arctic Air.
Dragon Arctic Air diye bir yere bana şey verdi. Bu arada 8 saatlik mesafedeymiş. Dragon Arctic Air neyse ona yakın bir yerdeyiz anladığım kadarıyla. Bana hemen buradan şey yapabiliyor gördüğünüz gibi. Ne diyorlar ona? Yönergeyi gösterebiliyor. Ama hadi gelin. Hey Siri. How is the weather look like in Istanbul?
It's currently windy and 28 degrees in Istanbul. Expect clear skies starting in the evening. Today's high will be 29 and the low will be 23 degrees.
How about tomorrow? Mesela şu an devamında algılamadı. Normalde bu akıcı bir şekilde algılıyor. Bunu şöyle diyebiliriz. Yine Hey Siri. How is the weather look like in Istanbul? I mean in Berlin.
It's currently clear and 24 degrees in Berlin, Germany. Temperatures are heading down from 24 to 20 degrees.
Şimdilik durdurayım. Gördüğünüz gibi artık daha akıcı bir şekilde, yani aslında normalde konuştuğunuzda yanlış söylüyorsunuz, düzeltiyorsunuz ya. Normalde şu anda ben de konuşurken hata yaptığımda böyle bir şey yaparım. Aslında şu bu diye. Burada da artık bunu rahatlıkla algılayabiliyor. Yani doğal dil algılama var. Siz yanlış söylediğinizde, toparladığınızda Siri bunu da artık anlayabilme kapasitesinde olduğunu söyleyelim. Bir de yazılı olarak kullanabilme ihtimali var. Normalde şuraya iki kere bastığınızda bakın burada aslında Siri'nin yazılı olarak açılması lazım. Ama açılmıyor. Ben şu an için onu şuraya uzun basarak Şimdi oldu. Mesela burada artık yazma özelliğimiz de geliyor. Ben yine buraya mesela who is the ne diye soralım? President of the Russia. Hemen bana yukarıdan Rusya'nın şu anda başkanının Vladimir Putin olduğunu söylüyor. Devamında is he diye bakalım devam edebilecek mi? Evet, devam ediyor. Mesela şu anda artık o akıcı şekilde devam edilebiliyor. Bu gerçekten güzel. Yani artık yazılı olarak da böyle konuşmanız gerekmediğinde özel bir şey sormak istediğiniz yapabiliyorsunuz. Ama şu an aşağıya tıklayarak bende olmadı. Normalde bu özelliğin olması gerekiyordu. Büyük ihtimalle bir güncellemeyle falan düzeltilecektir. Bu Siri'nin şu an için temel gelişimi. Diyeceksiniz ki Aydoğan, niye ChatGPT'yi göstermiyorsun? Şu anda ChatGPT entegrasyonu maalesef ki bulunmuyor. Yani o büyük ihtimalle sene sonuna doğru gelecek bir sistemde olacak. Yani iPhone 16'lar çıktığında da ChatGPT entegrasyonu olmayacağını söyleyelim. Şimdi bunun yanı sıra bir de Writing Tools dediğimiz bir özellik geldi. Ha, benim burada mesela eskisi kalmamış. Ha. Mesela ben şöyle bir iOS 18 metni yazmıştım gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu şöyle seçtiğimde, hatta full seçeyim. Şurada Writing Tools'u açtım. Burada Proofread var. Yani yazıyı düzgün mü değil mi diye kontrol ediyor. Rewrite tekrar yazıyor. Ama aşağıda gördüğünüz gibi Friends, Professional ve Concise dediğimiz bir sistem var. Örneğin buradaki yazıyı görüyorsunuz. Apple has released the iOS 8.1 beta which incorporates the novel Apple Intelligence feature falan diye devam ediyor. Şimdi ben bunu friendly dediğimde yazıyı anlıyor. Mesela hey, guess what? Apple just dropped the iOS 8.1 beta and it's got this summer cool new feature called Apple Intelligence falan diye biraz daha böyle arkadaş canlısı haline geldi. Şimdi revert diyorum, geri aldım. Bunu birazcık daha profesyonel yazsın. Gördüğünüz gibi birazcık daha toparlayıp profesyonel hale getirdi ve bunu concise dediğimde birazcık daha küçük hale getirebiliyor. Yani aslında başlıkları alıp size çok daha kısa bir yazı haline getirebiliyor. Bu özellikle kendiniz not aldığınızda notu biraz daha kısaltabilmek adına ayarlanabilir. Burada tabii ki işte summary, key points, list haline, table haline getirebiliyormuşuz. Mesela summary dediğimde bunun artık iyice özetini çıkartıyor. Buldu. Gördüğünüz gibi tek cümleyle beraber Apple'ın iOS 8.1 beta'yı Apple Intelligence ile beraber çıkardığını, içerisinde Writing Tools, mail ve bildirimde gelişmeler ve fotoğraflarda gelişmeler olduğunu bizlere söylüyor. Bu şekilde özellikler gelebiliyor. Bunu sadece notlarda değil, mail yazarken yazdığınız bir metinde, kopyaladığınızda vesaire bunların hepsini yapabiliyorsunuz. Bu özellikle Mac kısmında siz yine bir mail yazarken mail ile alakalı bilgi alırken alabileceğiniz özellik olduğunu sizlere söyleyelim. Hadi mail mail dedik. Mail kısmına da hemen bir gelelim. Şurada bana gelen bir İngilizce, hadi mesela F1 Authentics'ten gelmiş. Şimdi burada gördüğünüz gibi işte Hamilton'la alakalı özel bir şey çıkarmışlar. Diğer özellikler falan var. Ben bunu okumak istemiyorum dediğinizde yukarıda Summarize dediğimiz özetleme bölümü var.
Buna tıkladığınız anda size aşağıdaki özetlemeyi yapıyor. Lewis Hamilton'ın Macaristan Grand Prix'sini ilk defa kazandığını, hatta 11 yıl önce aynı tarihte kazandığını bizlere söylüyor ve bunu işte kutlamak için F1 Authentic Limited Edition bir ürün çıkardığını gösteriyor. Burada zaten onun özel bir şeyi varmış gördüğünüz gibi. Bunun gibi yani maili okumak yerine tabii ki bu özellikle şirket maillerinde çok daha uzun olan bir hikaye olduğunda çok daha rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Şöyle hemen mesela bakıyorum ekstra bir şey var mı diye. İşte Reddit'ten gelmiş mesela, başlıklar gelmiş bana. Buna da bakalım hadi. Mesela burada büyük ihtimalle çok başlıklı diye bunu yapamadım ben, haberin olsun diyor. Tabii ki Türkçe maillerde de denediğinizde bu maalesef ki olmuyor. Örneğin Deniz abiden bana işte Huawei'nin ülke müdürünün tüketici elektroniği tarafındaki ülke müdürünün değiştiğinin maili gelmiş. Mesela bunu summarize dediğimde Türkçe olduğu için yapamıyor. Bu özellikleri maalesef ki sadece İngilizce'de kullanabiliyorsunuz. Bir de tabii ki akıllı cevap sistemi var. Şu anda hani ben direkt bir yakın tarihte İngilizce mesajlaşmadığım için onu test edemedim. Akıllı cevapta da yukarıda yazan şeye sen cevap vermek istediğinde yine bu Writing Tool sana ne yazabileceğini öneriyor. Hani hemen işte diyelim ki verdiğiniz sipariş şöyle oldu böyle oldu. Sen altına yazdığında tamam teşekkür ederim. O zaman şöyle yapalım böyle yapalım gibi önerileri sizlere verebileceğini söyleyeyim. Bir de tabii ki zaten ilk başta da görünmüştü. Focus dediğimiz dikkat özelliği var. Onu da hemen sizlere göstereyim. Biliyorsunuz bu dikkat kısmı aslında çok çok işe yarayan bir şey. Ben daha kendim çok böyle alışamadım. O yüzden şey yapmıyorum ama normalde işte beni rahatsız etmeyi açtığınızda aramalar gelmiyor vesaire, kendiniz ayarlıyorsunuz. Kişisel ayarlama yapabiliyorsunuz. Uyku var, belli bir saatten sonra ya da uykuya daldığınızda bunu saatinizden falan kontrol edebiliyor. Artık size bildirim gelmemesini sağlayabiliyorsunuz. İş konusunda konum ayarlıyorsunuz mesela. Ben işte ofise geldiğimde bazı şeyler gelmesin bana ya da şöyle olsun böyle olsun, çekim bozulmasın falan diye ayarlayabiliyorsunuz. Focus'u zaten artık hepiniz biliyorsunuz ama burada Reduce Interruptions diye bir özellik geldi. Reduce Interruptions'la beraber aslında artık işi AI'ya yani Artificial Intelligence'a bırakıyorsunuz. Artificial Intelligence yani yapay zeka ya da Apple Intelligence diyor ki size artık kendisi analizleyerek önemli olan mesajların bildirimini gönderirken diğerlerinde bildirimi kısarak size sürekli böyle dikkatinizin dağılmasını engellemiş oluyor. Ve özellikle işte burada gördüğünüz gibi kilit ekranında ya da ana ekranında ayarlayabiliyorsunuz. Ne zaman girip çıkacağını otomatik ayarlayabiliyorsunuz ve özellikle bildirimlerinizin sessize alındığını da arkadaşlarınıza bildiriyormuş. Özellikle Apple kullananlarda. Yani bu şu anda rahatsız etme modu açık. Bunu biz özellikle Instagram'da da görüyorduk. Onu bildirimini ona verebiliyor ve bu şekilde ayarlama yapabiliyor. Bu tabii ki işte o bildirimleri kısıtlama noktasında önemli. Hatta ben onu ekleyip bir denemek istiyorum. Customize diyelim. Burada işte Intelligent kendisi ayarlıyor. Nasıl bir ekran olacağını ayarlayabiliyorsunuz. Planlamayı yapabiliyorsunuz. Filtre ekleyebiliyorsunuz. Örneğin ben buraya hemen, hadi burada iki farklı şey olduğu için de ben ikisini de eklemiş olayım. Mesela Gülfem ararsa beni şey yapmasın, yani sürekli haber gelsin diyorum. Mesela Apps noktasında da buraya WhatsApp'ı ayarlayabiliyorsunuz. Farklı şeyler ayarlayabiliyorsunuz. Ama diyelim böyle yaptım. Bundan sonra Şu kilit ekranında bildirimler geldiğinde artık burada zaten Reduce Notifications diyerek, daha doğrusu Interruptions diyerek bana şeyleri ayarlayacak. Bakalım bunun zaten detaylarını daha sonrasında da paylaşırım. Bunun yanı sıra fotoğraflar uygulaması da zaten iOS 18 ile beraber fazlasıyla yenilendi. Artık böyle aşağı indiğinizde şeyler geliyor, bildirimler vesaire ayarlanabiliyor ve burada anıları da artık kendisi daha iyi hale getiriyor. Bir de ararken yani burada mesela Gülfem 2023, Gülfem 2024'te, Gülfem 2023'te şey demiş. Ben buraya Luna in 2023 dersem fazla fotoğraf bulamadı. 2024 dersem evet. Şu an mesela Luna'yı tam ayırt edemiyor ama ben buraya dog dersem bütün Luna fotoğraflarını gördüğünüz gibi görebiliyorum. Bunun benzerini zaten yine şeyde yapabiliyordunuz ama burada özellikle artık şey yapabiliyorsunuz. Mesela dog wearing a hat desem işte şapka taktı <laughs> Lunişko'nun böyle kendi kıyafetindeki şeyi ayarlayabiliyorsun. Mesela buradakileri tam burada şapka takmıyor ama şapka mı sanmış bilmiyorum. Ponçiğimizi görebiliyorsunuz. Ama burada özellikle diyebiliyorsunuz ki örneğin işte Ayşe'nin özellikle siyah kravat giydiği oyunundan bir kesit ya da oyunu diyeceksiniz. O size sahnede işte siyah kravat giydiği oyunlardan seçip getirebiliyor. Yani biraz daha detaylı bir şekilde bilgi alabiliyorsunuz burada. En büyük artısı bu. Ama sıkıntı şurada. Örneğin işte ben yazarken tamam Gülfem diye yazabiliyorum ama İngilizce'de Gülfem'i, Aydoğan'ı, Doğuş'u falan böyle anlayamayacağı için özellikle Türkiye'de çok böyle yerel olan isimlerde bunu bizim kullanmamız çok mantıklı olmayabilir şu an için. Yani işte Logan, Jack, işte aklınıza gelebilecek diğer İngilizce isimlere sahip insanları aramak tabii ki bu noktada daha iyi olacak. Ama böyle bir durum olduğunu söyleyelim. Anılarda birazcık daha geliştirilmiş durumda. Hani burada işte son günlerde çektiklerim, pinlediğim ve burada anılar olarak mesela hadi Las Vegas'taki anıları buradan görebiliyorum. Mesela burada bana kendisi şey ayarlıyor. Video olarak sunabiliyor oradaki gezintimi. Böyle bir güzel kısmı var. Bu da geliştirilebilecek bir şey. Şu an için işte temel yapıda olduğunu söyleyelim. Ama herkesin çok çok sevinebileceği bir şey var. Örnek veriyorum. Ben şuradan hadi gelin Eren'i arıyorum.
Alo.
Alo. Şimdi bir şey deniyorum. Şöyle tıkladığımda bak. 2, 1 sana ses gelecek mi onu söylesene.
Evet, şu anda kayıtsız bana geliyor.
Heh. Aynen bu şekilde artık iOS ile beraber yukarıda da gördüğünüz gibi notta kaydedildiğini bizlere gösteriyor. Teşekkür ediyorum efendim.
Rica ederim.
Bay bay.
Bay bay.
Şimdi kaydettim. Burada kayıt altına alındı diyor. Buradan sesi tekrar dinleyebiliyoruz.
Geliyor.
Aynen bu şekilde artık gördüğünüz gibi aşağıda da transkripti çıkıyor. Tabii mesela aileni Şan olarak algılamış. Ben yine is Arctic not kinda is a good stereo VJ bye bye gibi bir şey algılamış. Ben bunun bir benzerini, eskisi duruyor mu? Tamam. Şurada örnek veriyorum bir konuşmayı. Zaten bu da Steve Jobs'un konuşmasıydı. O 3 hikaye anlattığı efsane konuşması.
Onu burada gördüğünüz gibi local dediği sizsiniz. Zaten karşısının ismini yazıyor konuşulduğunda. Böyle bir şey çıkartabiliyor bizlere. Ve bunu da şuradan summary dediğinizde onun özetini de çıkartıyor. 3 hayat hikayesi paylaştığını, işte kolejden atılma vesaire gibi sıkıntılardan bahsettiğini söylüyor. Ben tabii ki birkaç cümlesiyle beraber bunu yapmıştım telefondan dinleterek. Bu şekilde hem kayıt altına alabiliyorsunuz hem de özetini çıkartabiliyorsunuz. Tabii ki bu özellikle Avrupa'da ve Türkiye'de şu an için resmi olmadığı için maalesef ki kullanılamıyor ama şu an için işte Amerika bölgesini seçtiğinizde bunu kullanabiliyorsunuz ama kayıt aldığınızda gördüğünüz gibi karşıya ses gittiğini de söyleyelim. Yani şu an için ilk beta'da kullanabileceğiniz özellikler bunlar. Bunların yanı sıra ekstra bir şeyler çıkarsa tabii ki göreceğiz. Örneğin yine iOS 18 beta'da emojiler büyümüştü. Şu anda tekrar büyütmüşler, küçülmüş haline geri dönmüyor. Ama baktığımızda örnek veriyorum, nasıl yapılır sorularına cevap vermiyor. Biliyorsunuz en büyük özelliklerinden biri buydu. İşte telefonda şunu nasıl yaparım, parlaklığını nasıl açarım, o how to dediğimiz videolara, daha doğrusu cevapları vereceğini söylemişti. Hatta birçok influencer'ın ya da Reels çeken arkadaşların iPhone'daki ilginç özellikler, bilinmeyen özellikler diye videolar çekenlerin ekmeğini yiyecek diye espriler yapılıyordu. Şu an için o yok. ChatGPT entegrasyonu yok söylediğim gibi. Şuradan Apple Intelligence'ın Siri'nin açılma hikayesi şu an olmuyor. Bir de biliyorsunuz Genmoji diye bir şey gelmişti Apple Intelligence'la beraber. Genmoji'de ne oluyordu? Siz artık istediğiniz gibi yine yapay zekayı o prompt yazıp görsel oluşturmak gibi kendi emojilerinizi oluşturabiliyordunuz. Hatta arkadaşınıza özel doğum günü için falan da bir şey yapabiliyordunuz. Ama şu an için bu da olmuyor ve diğer özellikler şu an için aktif değil. Büyük ihtimalle işte güncellemeler geldikçe bazı şeyler eklenecektir. Büyük ihtimalle özellikle sene sonuna doğru ChatGPT entegrasyonu ile beraber birazcık daha iyi hale gelecek gibi. Ama şu an için temel olarak Apple Intelligence bunu yapıyor ve en temel olarak anladığım kadarıyla o Siri'nin glow efektinden başka çok da büyük bir değişiklik yok. Tabii ki arama kaydı alabilmesi önemli. Focus ve özellikle İngilizce çok fazla kullanan varsa aranızda onların işine yarayabilecek şeyler tabii ki olacaktır. Ama ilerleyen dönemlerde ekstra özellikler gelirse tabii ki sizlere de onu aktarmış olurum diyelim. Sizler de Apple Intelligence'ın ilk beta sürümüyle alakalı düşüncelerinizi yorumlar bölümüne aktarmayı unutmayın. Dediğim gibi Türkçe yok maalesef. Amerika'ya çevirmeniz gerekiyor bölgenizi, İngilizce olmalı ve iPhone 15 Pro ve Pro Max'e M1 üzeri bir iPad'e de sahip olmanız gerektiğini sizlere tekrar hatırlatmış olalım. Sizler de düşüncelerinizi yorumlar bölümüne aktarmayı unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir incelememizde ya da böyle ilk bakışımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.